Sayın Şafak'a dönmek istiyorum. Şimdi Sayın Okan kronolojik sıralamasıyla anlattı. Bugüne geldi ama bir taraftan da tabii Hamas'ın tüm bağlantılarının çok kısa aralıklarla suikaste uğramasına da bir dikkat çekti. Sizin yorumunuz ne olacak bugün yaşanan suikaste ilişkin?
Öncelikle şunu belirtmek lazım. Suikaste uğrayan, şehit edilen İsmail Haniye, Hamas'ın barış görüşmelerini yürüten isimdi. Bu İsrail'in aslında barış görüşmelerini artık istemediğini, barış görüşmelerinin bir netice elde edilemeyeceğini de aslında İsrail'in dünyaya deklarasyonu gibi bir şey oldu. Yani ben sahada katliamlarıma devam edeceğim. Barış görüşmelerinin benim için bir anlamı yok. Artık bu suikast bunu açıklamış oldu bir nevi. Şimdi şeye bakacak olursak ne hedefleniyordu? Gazze'de 300. gün yaklaşık Gazze Savaşı'nın 7 Ekim sonrasındaki İsrail'in katliamlarının başlamasından 300 gün geçti ve hala İsrail başarısız olarak her ne kadar 40 bine yakın insanı katletmiş olsa da kendi adına İsrail gibi nükleer güce sahip, silah teknolojisi üst düzeyde bir ülkenin Gazze gibi çok küçük bir toprak parçasına da hakimiyetini sağlayamamış olması bir başarısızlıktır. Bu başarısızlığını örtbas etmek için siyasi suikastlara girişiyor. Burada özellikle Tahran'ın seçilmiş olmasının da bir anlamı var tabii. Direniş cephesi diye oluşturduğu, İran'ın adlandırdığı Hamas'ın, Hizbullah'ın, Ensarullah'ın Yemen'deki, Irak'taki çeşitli grupların içinde olduğu grupların hamisi konumundaki İran'ın başkentinde Cumhurbaşkanlığı yemin töreninin olduğu hemen gecesinde böyle bir suikastın olması da bir nevi o gruplara belki bir mesajdı. Yani sizin haminiz olan ülkenin başkentinde biz bir Hamas liderini, önemli bir ismi suikast uygulayabiliyoruz. Bu anlamda böyle bir mesaj vermiş.
Aslında kendini, evet, sizin söylediğiniz gibi aslında eğer bu suikastin arkasında İsrail var ise bu sizin de söylediğiniz gibi yaptığı tüm katliamlara rağmen başarısızlığı, siyasi başarısızlığını örtbas etmek.
Hı hı. Hı hı.
Hemen baktığımızda bölge ülkelerinin işte ya da Arap dünyasının İsrail'in 7 Ekim'den bu yana başlattığı katliamlara sessiz kalışı ve bugüne baktığımızda bu suikastin gerçekleşmesinin arkasında çok fazla sesini yükseltmemesini siz neye bağlıyorsunuz?
Yani Arap dünyasında zaten çoğunlukla diktatörlükle yönetilen bir yönetim sistemi var. Halkıyla barışık olmayan, halkın sesini duymayan, malumunuz Filistin konusunda sesini en çok yükselten Türkiye, hem yönetici kesim olarak, yani Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere yöneticilerimiz ve halk büyük bir duyarlılıkla bunu dünyaya duyurmaya çalışıyor ama diğer Arap ülkelerinde maalesef sanki içten içe ben şöyle bir şey de hissediyorum. Yani İsrail bu işi bitirse de biz de kurtulsak artık tarzı bir düşünceye sahip olduklarını ben düşünüyorum. Hatta bu suikast sonrası Gazze'nin yönetimiyle ilgili de planlar belki yeniden yürürlüğe konmaya başlanacaktır. Birleşik Arap Emirlikleri'nin öne çıkarmak istediği bazı isimler var. Mısır'ın öne çıkarmak istediği bazı isimler var. Belki bunları da düşünerek aslında bu suikastı yorumlamak lazım.
Sayın Şafak, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. İran Başkan Vekili Sayın Turgay Şafak ve Emekli Tümgeneral Sayın Mehmet Okkan. Efendim çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, stüdyomuza katıldığınız için.
Ben teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz efendim.